Korkuluk Karga. Yaren çiçeklerini çok seven küçük bir kızdı. Her sabah erkenden uyanır, onlarla konuşur, toprağını temizler ve suyunu verirdi. Çiçekler de onun sevgisine karşılık verir gibi rengarenk tomurcuklar açmaya başlamıştı. Yoldan geçen herkes Yaren'in çiçeklerine hayran kalıyordu. Kimisi eğilip kokluyor, kimisi gülümseyerek yoluna devam ediyordu. Bir sabah Yaren yine erkenden kalktı. Çiçeklerine tatlı sözler fısıldadıktan sonra onları daha da güçlendirmek için gübre almaya gitti. Ama ne yazık ki her zaman aldığı gübre bitmişti. O da farklı bir gübre alıp evine dönmek zorunda kaldı. Dönüş yolunda bir karganın küçücük bir fareyi köşeye sıkıştırdığını gördü. "Hey, hemen bırak onu" diye bağırarak kargayı kovaladı. Karga şaşkınlıkla uzaklaşırken fare de sanki teşekkür eder gibi Yaren'e baktı ve koşarak kayboldu. Yaren o gün bütün vaktini çiçeklerinin toprağını yenilemekle geçirdi. Akşam yorgunlukla uyuyakaldı. Ama sabah kalktığında gördüğü manzara kalbini burktu. Bir karga çiçeklerin tomurcuklarını tek tek koparıyordu. Yaren hemen kargayı kovaladı, çiçeklerini temizledi ve onları korumak için bir korkuluk yaptı. Ama karga hiç pes etmiyordu. Yaren kahve yapmak için içeri girse, karga gelip yine çiçekleri gagalıyor. Gün boyu Yaren ile karga arasında kovalamaca sürüyordu. O gece Yaren sabaha kadar nöbet tuttu. Karga çiçeklere saldırmak için geldiğinde hemen peşine düştü ve onu takip etti. Karga bir ağacın dalına kondu. Orada minicik yavrularına yemek yediriyordu. Yaren birden hatırladı. Bu o gün fareyi kurtarmak için kovduğu kargaydı. Demek ki çiçeklerimi yuvalarına yemek götürmek için koparıyormuş diye düşündü. Yaren'in kalbi yumuşadı. Hemen eve koştu. Küçük bir tabağa karganın yiyebileceği yiyecekler koydu. Ertesi sabah karga yine geldiğinde Yaren onu kovalamadı. "Özür dilerim" dedi yumuşak bir sesle. Balkona tabağı bıraktı. Karga önce duraksadı, sonra tabaktaki yiyecekleri ağzına doldurdu ve yavrularına götürdü. O günden sonra Yaren her gün karga için yiyecek bıraktı. Korkuluğu kaldırdı. Artık bahçesinde onu koruyan canlı bir dostu vardı. Karga hem karnını doyuruyor hem de çiçekleri diğer kuşlardan koruyordu. Yaren çok mutluydu. Çünkü bazen gerçek dostluk en beklenmedik yerde başlardı.